Sıla karakteri diziden çıkartılıyor mu? Canfeza Mahir'i terk mi edecek? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce, Canfeza ile Mahir çok yakışıyor birbirine diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yine olayların ardı arkası kesilmiyor. Tam da Mahir ve Canfeza artık kavuştu derken yine o çok beklenen mutlu sona ulaşmalarına engel olacak bir sürü sorun baş göstermeye devam ediyor. Mahir ve Canfeza'nın aşkına rahat vermeyen bir dizi karakter var. Kürşat, Raşit ve tabii ki Selim. Selim'in bu sefer hazırladığı plan gerçekten çok sarsıcı olacak. Hatta Selim, Canfeza'yı Mahir'den nefret ettirmek için elinden geleni yapacak gibi duruyor. Dizinin yeni bölümüne gelirsek, bomba gelişmeler bizi bekliyor. Kürşat, Boris'in kimliğini ifşa edecek ve Mahir'in babasının katilinin kim olduğunu öğrenmemizi sağlayacak. Mahir, Orhan'ı yakalatıp Boris'in suçlarını ortaya çıkaracak ama Boris öyle kolay kolay pes etmeyecek. Yeni katılacak gizemli bir karakter ise bu dengeleri altüst edecek. Selim'in saplantısının arkasında eski karısının hamile olduğu sırada intihar etmesi de var. Bu, Canfeza'ya olan takıntısının aslında çok daha derin olduğunu gösteriyor. Sıla karakterine gelecek olursak, ünlü oyuncu Instagram sayfasından dizinin resmi sayfasını takipten çıktı. Bu da akıllara Sıla karakterinin artık diziden ayrılacağını aklımıza getiriyor. Sizce de Sıla karakteri diziden çıkartılmalı mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.